Bu mor, bu kırmızı. Hangisi arkadaşlar?
Bilirsin. İşsiz.
Bu mor Kırmızı.
İşsiz kaldı. Yazık değil mi? Oğlum yazık da.
Hadi kardeş.
Kayahan şirkette ne yapıyor Allah aşkına?
Anne kardeşim sen de yapsın artık onu.
Geliyor, çay kahve içip
Kardeş bak ya bak buradayım.
Seni görmüyor, buraya geç. Buraya geç, seni görmüyor. Hadi.
Kardeş. Bak buradayım.
Geldim. Bak. Cik cik. Bak cik cik.
Ben gidiyorum o
Cik cik. Cik cik. Cik cik. Gel. Bak. Bak. Bu mavi araba. Al bakalım. Ben bunu çok seviyorum biliyor musun? Ama alamıyorsun. Al. Al.
Kardeş bak.
Ama o yemek için değil, sürmek için bu. Yemek için değil.
Yemek için değil, sürmek için. Bak Ya kardeş bunu yemişimi bunu mu verdi?
Evet.
Yemişimi mu verdi? Kardeş.
Hı?
Ya kardeş bir şunu göstereyim. Kardeş bu siyah güzel su boya bak bu. Su boyu seviyorum. Ya siyah en sevdiğim su boy. Kardeş. Bak böcek bunları çıkarıyorum. Bunları ben bir çekmişim. Kardeş bak. Bak bunu koydum.
Eline bir şey verelim tekrar.
Vereyim. Hadi bir şey versen mi yine?
Bekle bekle daha ya. Al canım. Al. Bak benzin istasyonu verdim sana.
Bir şey söyle.
Evet. Ama her şeyi ağzına götüremezsin. Bunlar oyuncak. Yemek değil bunlar.
Uuu, benim en sevdiğim renkti. Bir. Sudaki en sevdiğim. Kardeş.